Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün mavi yeşil bir rotamız var. Acıpayam'da suyun izini süreceğiz. Yola çıkalım şimdi, kalanını yolda konuşuruz. Denizli'den başlayan yolculuğumuzda Şahin Tepesi'ni tırmanarak Honaz Dağı'na selam verip Serinhisar Acıpayam, oradan da Kelekçi'ye kıvrılıyoruz. Bozdağ'ın eteklerinde suların buluşma mekanına ulaşıyoruz. Suyun izini süreceğimiz bu yolculukta bir güne de sığması için 3-4 lokasyon belirledik. Öncelikle karşılıklı arzı endam eden Kapız Şelalesi ve Acıpayam Kanyonu. Mola noktası olarak da yine suyun izindeyiz. Kendine has iki restoran, Beşoluk ve Şelale Restoran'a gideceğiz. Önce Kapuzbaşı olarak bilinen mevkiye gidelim. Sonra Kapuz Şelalesi'ne inelim. Daha sonra Beşoluk'ta bir mola veririz. Şelale Restoran'a gidip şelaleyi görürüz. Orası da çok özel bir yer. Ve sonra Acıpayam Kanyonu'nda final yapalım. Hadi başlayalım. Hemen şu çınarın önü. Bakalım su var mı? Wank wank wank. Suyumuz yok bugün. Karstik yapının da yardımıyla su burada yine iz bırakmış. Bir dev kazanı, bir şelale ama su yok. Üzülmeye gerek yok. Buranın suluykenki halini de biliriz. Su burada eskiden 24 ay akarmış. Yani düşün 12 ay bile değil. <laughs> Şimdi 3 ay bulabiliyorsan ne ala. Beni yalnız zannetmeyin. Yanımda çok büyük bir doğa sever var.
Acıpayam Kanyonu'na geldik. Doğrusu burası beklediğimden çok daha güzel bir yer çıktı. Beklentilerim biraz düşük gelmiştim ama beklentilerimi fazlasıyla karşılayan bir yer oldu. Yaklaşık 1 kilometrelik bir ekoturizm rotası var. Bir suyun kenarında yolculuğumuzu yapıyoruz. Peyzaj değerleri açısından da oldukça güzel bir yer. Oldukça beğendim. Şimdi biraz daha ilerlere gidelim. Nehir boyunca galeri şeklinde böyle çınar ağaçları bulunmakta. Her yerde göle girmek tehlikeli ve yasaktır tabelaları var ama ne yalan söyleyeyim, yaz olsaydı biraz biraz düşünebilirdim. Vay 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 vay! Mevzu buradaymış beyler. Abi şu platformun üzerinde 10 numara bir kamp yapacaksın ya. Ekoturizm rotamızın şimdilik sonuna geliyoruz. Burayı kapatmışlar. Sanıyorum yaza açılır. Bu fotoğraflarda turkuaz renkte gördüğümüz yer galiba burası. Şu anda o rengi göremiyoruz ama yaza belki, bilmiyorum. Doğa sever arkadaşlarım yine oradalar. Beni bekliyorlar. Ben de fazla bekletmeyeyim, onların yanına gideyim. Acıpayam Kanyonu muhteşemdi. Beklentilerimin çok çok üzerindeydi. Buraya mutlaka bir daha gelmeliyiz. İmkan varsa kamp da yapılmalı. Bir gece burada kalmak şahane olur. Kardeşim sen bir dizide oynadın mı?
Efendim?
Sen bir dizide oynadın mı hiç?
Yok.
Kardeş payına mesela.
Ha, oynadım. Yok, hayır oynamadım.
<laughs> Kendinden şüphe ettirdin adamı.